Yeni bir günden yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni sunucu Apex'te sizi like'ınla karşılıyorum. Kurtçuğumuz gördüğünüz gibi 70 seviyeye geldi. Otomatik avda hiç elimizi değmeden sadece kuleye çıkarak örümcek yüzü bile görmeden seviye 75'e de bu karakteri atacağım. Örümceklere gidip orada savaşmaya, birbirimize girmeye hiç gerek yok. Bu taktiği değerlendirin mutlaka. Hatta 75 olduktan sonra örümceğin 8. katında da rahat 80 ve üstüne kasacağınızı düşünüyorum. 85'e kadar zorlar ama sonrasını bilemiyorum. Abone olmayanlardan güzel bir abonelik, ardından hype ve like bekliyorum. Köyümüze gidelim. Dün ben bir 3-5 tane karakterle seviye 10 ödüllerini almıştım. Onları bir açalım. Toplamda 20-25 tane bir sandık açımı yapacağız. İçinden çıkacak arttırma efsunları değerlendireceğiz. Ayrıca şuradan da artık 70 olduğumuz için bir ödül alabiliyor muyuz? Bakalım bir. Yok. Ödül alamıyoruz ama 70 seviye sandıklarımız var. 4 tane. Bunlar içinden arttırma, münzevi, efsun hepsinden elde edeceğiz. Şurada açabilir miyiz? Açalım bakalım hatta tek tek. İlk sandığımızı açtık. Markalarımız geldi yine gayet güzel. Efsunlarımız, arttırmalarımız gelmiş. 80 sandığımız burada. Diğer sandığımızı açtık. Yine markalar geldi. Arttırmalarımız güzel yine geldi. Diğer sandığımızı açtık. Toplamda 20 arttırma, 20 efsunumuz oldu. Münzevimiz 20 tane olmuş. Kötü ruhumuz da bayağı bir arttı. Skill'lerimizi geliştiririz buradan. Şimdi hızlı bir şekilde köyümüze geçebiliriz. Sandıklarımızı aktardık. Şöyle hızlı bir şekilde açalım. 25 tane açık yeşil abonos sandık. 25 tane de koyu kırmızı abonos sandık. Bunların içinden arttırma efsun çıkarsa çıkıyor zaten de inşallah bol bol çıkar. Kutsama kağıdı geldi. Delici geldi. Kritik. Hadi efsun istiyorum. Ruh taşı da olabilir. Efsun arttırma yok mu? Arttırma bir tane geldi. Hızlı hızlı açıyorum. Efsun hiç alamadık. Bir tane arttırma aldık. Kötü. Daha fazlasını almıştım ben 3-5 taneden. O zaman bir de şunları açalım. Tecrübe yüzüğü, eldiven. Bunlardan da bol bol eldiven vesaire çıkıyor. Hızlı hızlı açıyorum. Arkaya bakarız birlikte. İnşallah çıkmıştır Efsun. Arttırma 3 tane çıkmış. Efsun 1 tane çıkmış. Eldivenleri kullanırız. Zen çıkmış bir de 4 tane. O da güzel. Tecrübe yüzüklerine gerek var mı? Çok da yok ama yine de dursun. Otomatik avda kasılırken takıyorum. Birkaç tane üstüme alayım. Gerisini depoya atarız. Bunları ben bir düzenleyeyim geliyorum. Daha açmamız gereken çok sandık var çünkü. Öncelikle 70 sandıklarını zaten açmıştık biz. Ben onu unutmuşum. Şu zırhımızı bir efsunlayalım. Artı 8 oyunun vermiş olduğu bir zırh var. Umarım kolay bir şekilde 4 efsun yaparız. Arttırma halen bize çok lazım. Bunu dedik ya, 2'de 0 attık. 3. efsunu ekleyemiyoruz zırha. İlginç, sen neymişsin ya? Bitirdin bizi ya. Tek başına 6 tane arttırmayı yedi bile. Bir de 2 efsunu vardı. Şimdi şu zırhımızı giyelim. Bu zırhımızı satacağız. 10 ateş 1.5 KP artı 7 bir zırh. Güzel para edebilir diye düşünüyorum. Şurada bir dursun. Ay ışıklarımız var açmamız gereken. Umarım şu çıkan kritik dereceler bunların üstüne eklenir. Aksi halde sıkıntı olur bizim adımıza. Evet, ekleniyor, gayet güzel. Buradan bol bol kutsama küresi istiyorum. Ben hepsini hızlıca açıp geliyorum birazdan. Sandıklarımızı açtık. Toplamda 10 tane kutsama geldi. Parşömen 9 tane olmuş. Kritik delicilerimizin sayısı burada zaten. 9 taneden çıkmış. 90'a 60 yaşam çıkmış. 8 tane küre çıkmış. Umarım bu küre sadece bu zırh için <laughs> yeterli olur. Aslında bir tane de kalkan ayarlamamız gerekiyor. Biyoloğumuzu da verelim şöyle. Vay hain biyolog. Araştırmacı gözü tıkladım bir de ona rağmen yaktı. Şuradan o zaman hızlı bir şekilde kutsama küremizi ekleyelim. Elimde 3 tane de normal efsun var. Normal efsun deneyeceğim öncelikle. Kardeş zorlama ya. Harbiden bitireceğim bizi değil mi? Bir tane bıraktı elimize. Vallahi yazıklar olsun sana ya. Bu kadar da zor olmaman lazım senin. Tek de 15 şimşek verirsin o zaman. 1 KHP 10 yelpaze.
Hadi o zaman ikinci de ver, helalleşelim. Çan, bıçak, çiftel, sipa, absorbe, bu da olmaz. Attım gitti bunu da. Bu da çok kötü. Hiç düzgün bir şey gelmiyor. Bu sunucuda Efsun şansım çok çok kötü. Bayağı kötü. Çarşıya geldim. Bir tane de kalkan aldım. Kalkana da şöyle bir arttırma ekleyelim bakalım. Yine bir tane geçmedi. Ya ne oluyoruz abicim? Geç artık. Altı üstü bir arttırma geçeceksin. Yuh. Harbi çok kötü bu sunucuda benim şansım ya. Bari sen geç. Sadece zırha 7-8 tane attığımız kutsama küresi tekte geçer mi hiç? Sunucuda hiç mi arttırma efsun şansı olmaz bir insanın? Şöyle bir 700K'dan 12 tane daha işi alıyorum. Bunları da açalım. İçinden kutsama küresi çıkar belki. O şekilde eklersek daha iyi olur bizim adımıza. Çıkmamış bile. Nereye elimizi atsak batıyoruz gibi bir şey oluyor. <laughs> 20 tane daha işi alıyorum. Hadi artık gel kutsama küresi. Hızlı hızlı açıyorum. İnşallah gelmişsindir. Bir tane gelmiş gele gele. Geçer misin? En azından geçti. O açıdan iyi oldu. Şimdi normal efsun deneyeceğiz bunlara. Hatta kalkana bağlı efsun denesek mi ki? Bilemedim. Neyse bir dursun. Bir normal efsun çekelim. Normal efsun deneyelim. Belki 20 şeytan sersem vesaire yakalarsak daha da karlı olmuş oluruz. Haydi bakalım. Bir kalkanı atacağım. Bir zırha atacağım. Zırhta 6 şimşek var. Gerisi çok kötü. Kalkanda 10 blok var. Yine çok kötü. Bir kalkan attık. Bir zırha attık. 10 ateş, 2000 EP, 10 STR. Şu 10 şimşek olsa bırakırdım. Kalkanda şeytan bile yok. Hiç efsun şansı yok. Hiç. Sıfır. App de yok bu arada. Son app'lerimi kullanıyorum. Sonumuz hayır olsun. Hatta bütün app'imi de bitirdim. Artık bir şeylerin gelmesi gerekiyor. Güç, 10 şeytan, 15 blok. Bak 15 blok, 10 şeytan. Kalır bence bu. Buna biraz artı basarız. Yanında 8 de güç var. Bence bu iş yapar. Sana da şöyle bir 15 şimşek istiyorum artık. Yani 10 şimşek istiyordum da 10 şimşek istemiyorum kardeş. 15 şimşek istiyorum. Bu ne ya böyle? Veselik gelip duruyor. Rüzgar 10, 1.5 KP olmaz. Şimşek aha geldi. 15 şimşek 1.5 KP. Çok güzel. Direkt iyi kardeş üstüne. Başka neyimiz var? Atacağımız 3 tane sunum kaldı. Şimdilik bunda 15 var. Bunda 15 var. Bir kristal küpe lazım bize. Bakalım bir piyasada varsa duruma göre 5 efsun yapıp 20 şeytan getirebiliriz. Artı 7 olması gerekiyor. Kristal küpe. O 4M mi? Niye bu kadar pahalı? Gereğinden fazla pahalı. Şu iki efsunluğu olmazsa kullanabilirim. Gerçi şu an çok acelesi yok. Zaten 75 olmadı. Küpe şimdilik durabilir. Kalan efsunları da bir şekilde değerlendiririz. Kalkanımıza öncelikle bir artı basalım. Aradan çıksın. Şöyle yanlışlıkla efsun falan atmayayım. Kalkanı biraz ilerletip geliyorum. Kalkanımızı artı 7 yaptık. Bir kere 8 denemek istiyorum. Umarım sıkıntı olmaz. Çünkü gördüğünüz gibi paramız gitti neredeyse. 5-6 M para vardı. 2.5 M kaldı. Kılçık falan çok pahalı. 300-400K'lardan başlıyor. Umarım tek atarız. Olmadı. Tekrar bir kılçık alacağız. Üste deneyeceğiz. Geçerse artı 7'de bırakacağım. Yapacak bir şey yok. Resmen battık ya. Bir kalkanı 8'e deneyek dedik. Bütün paramızdan olduk şu an. Artı 7 yapamıyorum. Bu şekilde bırakacağız olmazsa. Şimdi birazcık ep çektik. Ep takviyesi yaptık. Bileziğimizi de şu şekilde güncelleyeceğiz. Şimşek şeytan yakalamaya çalışacağım. Hemen efsunlarımı alıp geleyim ben. Bu arada ayakkabılarımıza vesaire efsun attık. O esnada kayıtta değilmişim. Kayıtta sanıyordum. 10 kritik, 10 ok savuşturma, 10 ok savunması, 8 yavaşlatma gelmiş. Tam farmlık olmuş. EP'si yok ama işimizi görür. Kolyemize de 5 kritik, 1.5 kayıp geldi. Şu anlık bıraktım. Başka güncellediğimiz ne var? Ha, kalkana şöyle bir sersemlik, çeviklik, 20 ölümsüz yakaladım. 20 ölümsüzlüğü de zaten kulede kullandığım için şimdilik tutuyorum. Duruma göre ileride sersem şeytanlı yaparız. Bakalım durum vaziyet bu şekilde. Şu bileziğe bir efsun atalım.
Hızlı bir şekilde umarım düzgün bir şey tutturabiliriz. Ayrıca Goblin eventi varmış. Goblin eventini de yapacağım. Bir aylık yağma petini vesaire almaya çalışacağım. Öncelikle şunu tabii halledelim. Hızlı hızlı atalım. 10 rüzgar 10 yarısı var. Başka bir şey yok. Geçiyorum hızlı bir şekilde. 10 rüzgar 20 ork olmaz kardeş. 10 ateş olmaz. 15 şimşek 6 şeytan engelleme ama efsunlar çok kötü gözüktü gözüme, geçtim. En kötü ihtimalle 10 şimşek 20 şeytan istiyorum ya da 15 şimşek 10 şeytan. Satılacak bir şey gelirse de değerlendiririz. Şöyle hızlı hızlı değiştirelim. 5 yarı 10 rüzgar olmaz. Bu da olmaz. Geçiyorum. 10 yarı 2 KHP 3 delici 10 şeytan. Yok, işimize yaramaz. Geçiyorum. Bu da olmaz. Şimşek efsunu niye gelmiyor derken geldi. Kırık geldi. Ama gelmen lazım. Çok zorluyorsun. Şimdiye çoktan gelmen lazımdı senin. 10 rüzgar 10 şeytan gelmiş. Gerek yok. Geçelim. 20 şeytan. Ah be. Yanına bir de şimşek 10 olsaydı bırakırdım işte bunu. Hadi bakalım şöyle biraz daha atalım sizle birlikte. 15 ateş geldi. Olmaz. 10 şimşek. 2K'da IP varmış ama maalesef yanlar çok kötü. Abi bu kadar zor olmaması lazım. Şeytanla şimşeğin yan yana gelmesi. Geçiyorum. Bunu da geçtim. Bunu da geçtim. Bunu da geçtim. 6 şimşek geldi. Geçtim. Çok kötü. Efsun gelmiyor. Hadi son 4 efsun. Gel artık. Bir şeylerin gelmesi lazım. Yani çok efsun yedin ya. İlk defa bu kadar fazla bir efsun atıyorum bir eşyaya. 10 engelleme geldi. Yanındakiler çok kötü. Yine bir şey elde edemedik. Sonunda lanetli bileziğe şöyle bir efsun yakaladık. 15 şimşek, 20 şeytan, 5 ip absorbe, 3 delici geldi. Geldi ama bu sefer iyi geldi. Bu bileziğimizi de satacağız. Güzel bir para eder diye düşünüyorum. Pazarımıza birazdan ekleriz bunu da. Ayrıca kor çarkı gelmiş. Kor çarkına da biraz girelim dedim. Hani simya altyapımız yok. Belki bir efsanevi yakut bile yapsak işimizi görür bizim bu sunucuda. Mitsi'ye gerek yok zaten. Efsanevi her türlü işinizi görecektir. Şu ikinci kata kadar gidelim. İkinci katta çünkü 32'li 64'lü vesaire antikalar gelme şansı var. Bu katta en fazla böyle ikili üçlü bir şeyler geliyor galiba. Ben buraları hızlı bir şekilde atlamaya çalışayım. Bu katta 8'li ender varmış. Ama tabi bize gelmeyecek o. Şu neymiş? Değerli. O da gelmedi. En saçması geldi. Üst kata çıktık. Üst kat 39 etmiş. Umarım bol bol 32'li 64'lü bir şeyler tuttururuz. Şu an hiçbir şey gözükmedi. Üçlü ender gözüktü. Başka da bir şey gelmedi. Ben en iyisi çevireyim. Düzgün bir şey gelirse çarka o şekilde kayda geçerim. İlk defa 16'lı bir ender gösterdi. Gelir mi? Gelmez. Geçelim en iyisi biz. Bir K eplik çevirdim. Sadece bir onu görebildik. Başka bir şey göremedik. Belli de olmaz. Belki bir anda tutar 32 tane 64 taneyi bir anda verir. Dörtlü ender varmış. Yine bize en saçmasını verdi. Bir kere daha çevirelim. Yani istemediğimiz ne varsa her şeyi veriyor şu an. Ne varmış? Yontulmuş vermiş 2 tane. Devam edelim. Bakalım 32'li falan denk gelecek mi? Gelmedi. Ben en iyisi yine çevireyim. Zaten bir şey gelmiyor. Bir ton hep gitti. İkinci kez 16'lıyı gördüm. Haricinde bir şey gelmiyor zaten. Şu 8'liyi verseydim bari be. Tüh, soylu çıkmış o da 3 tane. Bu arada 16'lı 32'li görmediğim sürece çarkların hepsini şu şekilde geçiyorum. Yani ne çıktığını hiçbir şekilde görmedim. En son indirirken birlikte bakarız. Yalnız 3K hep'te duracağım gibi. Çünkü çok boş şu an bu çark. Gereğinden fazla az şeyler çıkıyor. 16'lıyı bile ayda yılda bir kere gösteriyor. Bak 8'li bile gelince seviniyoruz artık. 64'lü gördüm ama bu neymiş böyle ya? Yontulmuş. Ama gelmeyecek. Geç. Hadi şu 16'lıyı ver bari be.
Şok oldu bak. Tüh, 16'lı gelecekti, yanında durdu. Şimdi 3 KP'ni mi çıktı? İşte burada görmüş olduğunuz çerçöp çıktı. Kısacası sanki çarkla biraz oynanmış gibi, hiç tatmin olmadım. Önceden biraz daha açmıştım da bu kadar kötü çıkmıyordu. Hızlı hızlı şöyle açarım, zaten pek de bir şey tutturamadık. Yakut falan gelmiş normallerden. Şurada bir tane normal kor var. Bunun içinden bakalım ne çıktı. Safir çıktı. Efsanevi gelme ihtimali var. Aha da geldi. İlginç. Yakut çıksa gelmez. Direkt işlenmemiş gelirdi. Neyse bunu satarız. Yakut falan almaya çalışırız. Şuradan enderleri açalım. Birkaç tane ender varmış. Hızlı hızlı açalım şunları. Yakut'tan bir tane efsanevi alabilirsek şöyle STR ortlu. O bile işimizi görecektir bizim. Şöyle hızlı hızlı hepsini açtım. Başka bir şey kaldı mı? Bir de şu fasulyeler çıkmış. İki tane de alev çıkmış. Başka da bir şey kalmamış. Şöyle bakalım bir. Elmastan bu kadar. Yakut'tan böyle. O Yakut'tan bayağı bir yontulmuş varmış. Bir tane de antikamız var. Aslında efsanevi alma şansımız var bak Yakut'tan. Bunlara bakalım. Yeşim kötü. Safir'e gerek bile yok. Grena olabilir. Sürgüne çıkarken kullanırız ama Grena'nın missisi lazım. Bunlar bu şekilde. Onyx bayağı güzel çıkmış. Buna gerek yok zaten. Kötü. <laughs> Yani buna iyi denmez. Kötü bu, gerçekten de kötü oran gelmiş. Şu yakutları bir üste atmaya çalışalım bakalım. Bir. Yakut dedik. Paramız da yok. Kaç K para istiyordu bu? 70K para istiyordu. Bak adam nasıl döktü yere, gördün mü? Şöyle ilk antikamızı aldık. Bir antika daha verir misin? Vallahi verdi. O zaman ilk efsanevi hayırlı olsun. STR Ort işimi görür. Bu ne kardeşim ya? <laughs> Şuradan bir ender daha çıkar mı? Para yok ki arkadaş. Şimdi paramız bitecek. Zaten yakıyor devamlı. Evet. Para bitecek gibi. Ama geç artık, para bitecek. Hadi sen de deneyelim. Şöyle tık. Olmadı. Geçseydi bir antika daha vardı. Onu da atacağım. Geç artık bak, para bitiyor. Aha da para bitti. Harbiden simya basamıyoruz. Para bitti. Pazarda bir 50K varmış. Onu aldım. Attım. Bu da yandı. Çok kötü şansımız. Bugün hiçbir şey yapamıyoruz. Elimize attığımız her şey kuruyor. Şimdi köyümüze tekrar geldik. Biraz sonra at görevini yapmaya başlayacağım. Ayrıca efsanevi safir çıkartmıştık. O satılmış 13M'den. Oradan gelen parayla şu simyaları, özellikle yakutları biraz üst atmam gerekiyor. Belki bir yakut daha alırız. Hiç belli olmaz. Ansızın bir anda Mitsi'ye bile yollayabiliriz. Duruma göre değişir tabi bu. Evet, bir tane geçti, bir tane yaktı. Senin geçmen lazım lütfen. Ya yapma şunu ya. Bak bir tane antika kaldı, bir tane efsanevi kaldı. Çok kötü bir durum bu. Başka atacağımız ne var? Elmaslar var. Şunlardan bir tane yollayabilir miyiz? Güzel, aldık. Yeşimlerden hiç yok ama şuradan bir tane ender alırsak, bunu da böyle atarsak geçer mi? Geçer. Bunlara gerek yok. Grena'ya gerek var. Şöyle bir Grena'dan atabilirsek üst tarafa biraz. Hızlı hızlı ben yolluyorum. Hadi geçmen lazım. Bu kadar çok yakmaman lazım. Son ikisini de attık. Bu da yandı. Bir tane antika alamadık. Bir tane antika aldık sadece. 12 çok güzel çıkmış. Hadi bakalım 12'lerden şöyle bir 6'da 6 mitsi yakalarsak buradan parayı kırarız. Ender'e bile geçiremiyoruz öncelikle. Şunları bir antikaya atabilir miyiz? Çok güzel. Hepsini yak. Aferin sana. Bir tane aldık sadece. Hala bir tane. 2 oldu. 3 oldu. Bu zaten yok. Elmasın altyapısı varmış. Elması ben unutmuşum. Bak elması da hemen hızlıca yollayalım. Sonuncuyu da attık. Bu da yandı. Hadi kardeş bol bol ender ver bana. Çok kötü bir şans ya. Oyunda mı sıkıntı var? Bende mi sıkıntı var? Ne atsam elimde kalıyor. Bir tane geçirebilmişiz o kadar şeyden. O da yandı. Bu nereden geldi ya? Bu var mıydı? Ha, biraz önce at. Kötü. Çok kötü. Bayağı kötü hatta. Hiç anlatmaya gerek bile yok. Şunları atmaya gerek bile yok. Şimdilik dursunlar. Boşuna yere paramızı harcamayalım. Kayıt dışı yine biraz ben çark çevirdim.
Ve Yakut'u şöyle gördüğünüz gibi iki tane efsaneviye getirebildim. Bunları üste atma kararı aldım. Mitsi gelecek. STR ort takacağız biz bunu. Dedim ki hani neden Mitsi takmıyoruz? Tamam, efsanevi taksak da olur ama takmışken belki de Mitsi takabiliriz. Hiç belli olmaz. Ya da burada patlayabiliriz. Bastım. Mitsi oldu. Hadi buna ilk siz bakın. Sunucunun benim adıma ilk simyası Yakut oldu. Mitsi Yakut 6'da 6 hayırlı olsun mu? <laughs> Ben gözümü kapatacağım. İlk siz görün. Şu an görüyorsunuzdur. Duvar olmasın lütfen. Gözümü açıyorum. STR gelmiş. Yanında bir de ortalama zarar olsa takardım bunu. Yani işimizi görürdü. İki tane değiştirmem vardı. Bir tanesini attım. STR ort geldi. Yani ort direniş geldi. STR ort istiyorum. Hadi. Sadece ort geldi. STR yok. Bu alevlerim orada ticareti yoktu. O yüzden attım. Depomda sanki bir iki tane daha vardı. Bunları da atalım. Yanına bir STR daha koysam var ya süper olacak. Bu arada diğer simyalardan da bayağı bir altyapı oluşturduk. Hatta 3-5 tane hepsinden neredeyse antika mevcut. Acaba şu Grenada'dan bir tane de olsa dümdüz duvar bir mitsi çıkarabilir miyiz? O bizim için önemli biraz. Sürgünde bayağı bir iş yapacak çünkü. Şunları bir hızlıca üste atıyorum. Bakalım ne gelmiş. Biraz yontulmuşumuz mevcut. Para da su gibi gidiyor. 13M'den sadece 7M kalmış. Simya atmaktan para kalmadı. Şunları atalım. Bir antika geldi. İkinci antika geldi. Buradan var ya bak hiç yanmadan geçersen Mitsi hayırlı olsun. Bir de bir. Ah be. Bir an olacak sandım. Neyse sağlık olsun. Yine her türlü bir şekilde atarız üste. Başka neyimiz var? Şöyle bakacak olursak elmasımız da var birkaç tane. Elmasın altyapısı da biraz mevcut. Hatta yeşim de var diyebiliriz. 12 zaten bayağı bir var. 12 herhalde şu an istesek Mitsi'yi rahat götürürüz diye düşünüyorum. Gerçi hiç belli olmaz simyacının sağ solu. Şu olmadı işte. Bunu bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. STR ortusu lazım. Bu şimdilik dursun. Satacağımız zaman üstüne biraz daha para koyup STR ortusunu vesaire almaya çalışırız. Şimdi Goblin eventi de gelmişti. Yaklaşık bir 6 gün süresi var. Ben anahtarlarımı aldım. Toplamda bir 2700 EP falan tamamlamış oluyorsunuz. 2700 EP karşılığında şöyle bir anahtar alıyorsunuz. 70 küsür tane. Bu anahtarlar Goblin eventinde yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Nasıl yapıyoruz peki Goblin eventini? Şöyle yapıyoruz. Öncelikle altın define sandığıdır, gümüş define sandığıdır. Bu şekilde sandıklar elde ediyorsunuz. Ben bunları kulede elde etmiştim. Sandığı açtığınızda içinden bir tane de hazine bileti bakın çıktı bile. Bunlarla birlikte şimdi birazdan Goblin'e giriş yapacağız. Umarım bol bol çıkar bu biletten. Artılı define sandığı açıyorum bu arada. Evet güzel gidiyoruz. Şu an bir tane fre verdik. İkinci freyi verdik. Kardeş çık. Heh, bir tane daha çıktı. 5 tane çıkartabildik. 5 tur atacağız demek anlamına geliyor bu da. Bunları şuraya yerine tekrar koyalım. Ne çıkmış bakalım. Bunların hepsi çöp galiba. Evet herhangi bir şey yok. Bunların hepsini satıcıya satalım. Şimdi birazdan Goblin eventine de başlayalım hızlı bir şekilde. Öncelikle hazine biletine tıklıyoruz. Evet diyoruz. Şimdi bizi hazine adasına ışınladı. Burada bir goblinciğimiz olacak. Yanıp sönüyor gördüğünüz gibi. Buna tıklıyorsunuz. Enter diyorsunuz. Enter diyorsunuz. Enter diyorsunuz. Ederim diyorsunuz. Pekala diyorsunuz. Goblin hızı seçiyorsunuz. Seç diyorsunuz. Seç diyorsunuz. ESC'ye bastığınızda Goblin böyle hızlı hızlı gitmiş oluyor. Hız seçmezseniz ne olur? Emekli emekliye gider. Çok yavaş gider Goblin. Zaten fark edersiniz ya da görmüşsünüz. Burada ne olacak peki? Burada şimdi birazdan slotlar çıkacak. Bu slotlara karşı bu Goblin'i korumamız gerekiyor. Ben bu elimdeki hazine biletlerini bu şekilde hepsini değerlendireyim. Oynadığımız zaman tekrar kayda geçerim. Hatta şöyle ilk slot çıksın. Slotu birlikte bir görelim. Slotlar çıktı gördüğünüz gibi. Çıkan slotları kesiyoruz. Maksat Goblin'e sıkıntı çıkartmasınlar. Hatta şöyle size de ilk turu tamamladıktan sonra göstereyim. Normalde Event penceresine tıklıyorsunuz. Hazine event dediğinizde böyle bir pencere açılıyor. Öncelikle sizde şurada yanıp sönen bir alan olması gerekiyor. Buna tıkladıktan sonra böyle bir pencere gelecek. Sizden 90 puan alacak yanlış hatırlamıyorsam. Yani şuradaki puanınızı 90 puan eksiltecek. Zaten otomatikmen şurada yanıp sönen bir olay var. Buna tıkladığınızda size gördüğünüz gibi karışık bir ödül veriyor şuradaki seçenekler arasından. Bu arada en iyisini verdi. Neden derseniz anahtar her zaman daha mantıklı oluyor. Üst katlar için bayağı bir lazım oluyor. Şimdi tekrar tıklıyorum. Bunlar her tıkladığınızda envanterinizdeki anahtardan bir tane eksilmiş oluyor. Bu sefer geçit bileti verdi. Bir kere daha tıkladım. Yeşil iksir verdi. Bir tane daha tıkladım. Eldiven verdi. Eldiven üstte işleyen mi? Değilmiş. Bu arada Goblin tek atamadı. İkinci tur başlayacak şimdi. İkinci turda başladı gördüğünüz gibi. Ben şuraya hesabımı götürüyorum. Orada slot çıktığı zaman zaten otomatik halde kesiyor kendisi. Tekrar tıklıyorum. Bir kor aldık. Tekrar tıklıyorum. Fasulye aldık. Tekrar tıklıyorum. Pot aldık. Şimdi tekrar tıklayıp şu ikisini mi almamız gerekiyordu? Evet, ikisini de aldık. Buna tıkladığımda ikinci ödüle geçeceğiz. Ama ikinci ödüle geçmeden önce, daha doğrusu ikinci sayfaya geçmeden önce buradan rastgele bize bir ödül verecek. İnşallah kor verir. Kor daha mantıklı olur. Yeşil iksir verdi. Sıkıntı yok. Sağlık olsun. Şimdi buradan sıfırla dediğimiz ama şuradaki puan yetmediği için şu an oynayamıyorum. Puan 90 olduğu zaman şimdi birazdan oynayabiliriz. Hatta şu slotları keselim. Bakın oldu ve pencere açıldı otomatikmen. Buradaki pencereye tıklıyoruz. 90 puan karşılığında ikinci pencereye geliyoruz. Yine anahtarlar karşılığında hızlı bir şekilde burayı tamamlıyoruz. Şöyle hızlı hızlı tıklıyoruz. Tüm ödülleri gör diyoruz. Ödül listesinden buradan kritik istiyorum. Delici verdi. Ne istesek vermiyor. <laughs> Tekrar sıfırla diyorum. Bura şimdi 90 puan olduğu zaman tekrar diğer turu da birlikte oynarız. Goblin hazine kutusunu buldu. Okey dedik. Şimdi köye ışınlayacak bizi. 100 doblon verdi. Yani bir tur daha oynayabileceğiz şimdi. Köyümüze bir ışınlanalım. Işınla bizi kardeş. Evet, ışınladı. Köyümüze tekrar geldik. Hızlı bir şekilde hazine adasına tekrar ışınlanıyoruz. Devamlı aynı işlemi tekrar tekrar yapıyoruz. Yine aynı şekilde geliyoruz Goblin'e. Evet diyoruz, evet diyoruz, evet diyoruz. Pekala diyoruz. Goblin hızlı diyoruz. Seç diyoruz, seç diyoruz. ESC'ye basıp çıkıyoruz. Goblin kendi halinde gitmeye başladı tekrar. Ben yine otomatik avımı aktif ettim. Şuradan yeni ödüllerimizi hızlı hızlı almaya başlayalım. Şöyle hızlı hızlı tıklıyorum. Bir sonraki ödül sayfasında hadi kardeş. Kor istiyorum. Bu sefer tecrübe verirsen daha iyi olur. Abi bu ne ya? Ne istesem vermiyor. İstemediğimi de vermiyor. Yalnız bu vermiş olduğu tecrübe güzel. Çift tecrübe yüzüğü. Üst seviyelerde kasarken çok lazım olacak bu. Kaç saatlikmiş? Oo, bu bir günlüktü. Doğru. Bak bu çok mantıklı, güzel bir ödül aslında. Bu hesap kasarken kullanırız zaten. Çıkan diğer ödüller de burada. Herhangi bir düzgün bir ödül yok. Anahtar sayımız 51. Umarım anahtarımız yeter. Yağma petine kadar gidebilirsem iyi olacak. Yağma petiyle çok güzel şeyler yapabiliriz. Biraz daha puan kastık. Şöyle ödüllerimizi tekrar alalım. Kaç anahtar var? 51 anahtar var. Şöyle hızlı hızlı tıklıyorum kardeş. Tıkladım, tıkladım, tıkladım. He, hepsini almamıza gerek yoktu. Evet. Birkaç tanesini almadan da galiba 9 tane mi olması gerekiyordu? Bakalım 2, 3 burada var. 5, 6, 7, 8, 9. Evet. Açılmış olan pencereden 9 tane ödül almanız üst kata gitmeniz için yeterli oluyor. Ödüllerden de şunu verirsen çok makbule geçer. Hele şükür yani sonunda istediğimiz bir şeyi verdi oyun. Şuradan tekrar sıfırla diyoruz. Anahtarımız, şunu açalım. Güzel bir 52 anahtar daha oldu. Hızlı hızlı açıyorum. Güzel bir anahtar daha aldık. Hadi bakalım. Ne aldık? Antika Grena almışız. Hiç bakmadan tıkladım. Grena da lazımdı. Okey. Sıkıntı yok. Puanımız yok. Puanımızı toplayalım. Hemen bir sonraki ödüle geçelim. Asıl bizim için önemli olan ödül Hem birincisi burada. Canavar avcısı istiyorum buradan. Umarım gelir. Yine 8. kattaki ödül de gayet güzel ama en önemlisi şu 9. kattaki ödül. Benim için olmazsa olmaz orası. Markalar önceden galiba beşli beşli veriyordu. Sonradan 1'e düşürdüler yanlış hatırlamıyorsam. Şu 2 günlük tecrübe yüzüğünü de alalım. Bizim için önemli olan şu çift tecrübe yüzüğü de gerçekten önemli. Bunu kullanacağız. Eldivene gerek yok. Şu an bir köşede dursun. Bayağı da bir eldiven çıkmış. Bunlara gerek yoktu aslında. Şunları açalım hızlıca. Başka ne çıkmış? Bolca bilet falan çıkmış. Ben yine biraz daha oynayayım. Son 2 tane biletim kalmış. Bir 2-3 tane daha bilet gerekiyor bizim için tabii. Hepsini tamamlamamız için. Biraz daha puanımızı kastık. Şöyle oynayalım bakalım hızlıca birlikte. Bu arada her seviyede biraz daha gördüğünüz gibi kutucuk açılıyor. Şimdi önemli ödül kısımlardan lezzetli lokma açıldı. Hızlandırma açılmış. Soylu kor açıldı. Arttırma efsun, pet kitap sandıkları vesaire daha açılmadı. Şimdi hızlıca şurayı bir oynayalım. Bakalım ne verdi. Güzel korlardan verdi. Yine anahtar aldık. Lezzetli lokma da aldık. Çok iyi. Buradan yine bunu verecek. Hatta kalan 86 diyor. Aa, bundan faydalanabiliyoruz o zaman eşya basarken. %10 şans arttırıyor diye biliyorum. Bakalım aldık. Vallahi verdi. 2 günde süresi varmış. Şuradan tekrar sıfırla diyoruz. 90 puan daha veriyoruz. Yine aynı şekilde şundan ve şundan istiyorum. Bakalım gelecek mi? İkisi de gelmedi. İstediğim şeyler hiçbir şekilde gelmiyor. Abi canavar avcısı lütfen gelmen lazım. Yine gelmedi. Şimdi buradan da antikalardan artık bir şeyler versin. İstediğim zaten gelmiyor. Bakalım ne gelecek. 10x yine istemediğim bir şey geldi. Şimdi geldik asıl olaya, ateş ankası kısmına. Ateş ankasını da alacağız. Ayrıca arındırma kutsaması 39 tane kalmış. Bizim biraz önce aldığımız neydi? Bir sonraki arındırmada başarı şansını tek seferlik %10 arttırır. Arındırmanın tek seferlik herhangi bir malzeme tüketme. Ha bak bu çok güzelmiş. Ben bunu unuttum. Bunda da malzeme istemiyor. Mesela yılan silahı basacaksınız. Malzemesiz bir şekilde basıyorsunuz diye hatırlıyorum. Sadece 50 karakter kutsama alacak demiş. 39 tane de kalan var. Bu sunucuda pek kullanılmaz ama başka sunucularda çok güzel iş yapar bu durum. Şu an bu binicik tesadüfü kullanamıyoruz. Çünkü şampiyon olduğunuz zaman kullanabiliyorsunuz. Hatta atınızı 30 seviye üstüne çıkarttığınız zaman kullanıyorsunuz diye hatırlıyorum. Öyle bir illet bir şey ki depoya da koyulmuyordu diye biliyorum. Yere de atılmıyor. Bu hesabın artık 4 envanterini açmamızın zamanı mecburen geldi. Yağma petini alınca bol bol farmlar yapmamız gerekiyor artık. Anahtarımız bitti. Paramız da bitti. O zaman şöyle yapacağız. Kızıl Orman'a gidiyoruz. Kendi anahtarımızı kendimiz düşürüyoruz. Anahtar bile 100k. Anahtar alamıyorum şu an. Kızıl Orman ışınlanınca buraya mı geliyorduk ya? Ben unutmuşum. Şu slotların olduğu bölüme gitmemiz lazım. Biraz geriye gideceğiz. Oradan bolca anahtar düşürebiliriz. Şu eldivenimizi takalım. Yanlış eldiveni mi taktım? Allah! Yanlış eldiven taktım. Bu çıkmıyor da bu lanetli şey. 2 saat üstümüzde kalacak bu lanetli eldiven. Keşke silseydim bak. Hatta silmiştim. Yanlış eldivenimi silmişim. Tak çıkar yaptığım eldiveni silmişim. Bu kalmış üstümde. Bak bir tane de burada var. Bunları silmem lazım. Tam da deniz kızı sandığı buldum. Bunlar güzel para edebilir sunucu başlarında. Arkadaş otomatik avdaymış. Toplamamış. Bize nasip oldu. Şöyle yerlerde altın anahtar yok mu ya? Herkes mi altın anahtar kasıyor? Burada bol bol düşüyor zaten. Aha da varmış. Şunu alalım. Başka var mı? Yoksa kendimiz de bir iki tane düşürsek şimdilik bizim için yeterli olacaktır. Bir tane şurada varmış. Güzel. Şuraya pelerin atsam bir iki tane düşer herhalde. Gelin bakalım toplanın bir. Şöyle bir bulut attık. Bak kim öldürüyor bizi? Adam geldi bizi kesti ya. Ben de şimdi seni kesmem mi? Bak ne oldu şimdi? Ben seni kestim, sen beni kestin. Ne gerek vardı? Şu anahtarların tekini açtım, bir şey çıkmadı.
Bundan da bir şey çıkmadı. Pardon, açamamışız. 3 dikey istiyor. Şöyle yapalım. Hazine bileti bir tane geldi. Bir tane bilet geldi. Bir bilet işimizi görür mü? Ucu ucuna. Şundan ne çıkmış? Karanlık vuruş. Bu işimize yaramaz. Bu da düzmüş zaten. Gidelim bakalım, biraz daha puan toplayalım. Bakın mesela Goblin'e hız vermeyi unuttum. Gördüğünüz gibi emekliye emekliye gidiyor. Çok ağır gidiyor. Ayrıca şu eldiven de çıkmadığı için element güç taşını takamıyorum. Umarım slotlara karşı hasarım biraz yeterli olur. Sondaki slotlara biraz az vuruyoruz çünkü. Tekrar puanlarımızı kastık. Hemen hazine avı diyoruz. Para eksiliyor mu onu merak ettim. 9M tekrar paramız var. Bu parayı da biraz önce Antika Onyx satarak elde ettik. Bakalım tıkladığımda yok, para da gitmiyor. O kor soyluyla başladık, gayet güzel. Benim param niye gitti biraz önce, ben hala anlamış değilim. Simya falan atmıştık galiba, ondan dolayı gitti. Tur ödüllerine git dedik. Bunu her türlü alacağız. Bir aylık yağma petimiz hayırlı olsun. Bunu güzel bir şekilde değerlendireceğiz, kullanacağız. Tekrar sıfırla diyeceğiz. Evet diyeceğiz. Son ödüllerimizden de şuradan destansıyı verirsen çok çok mükemmel bir şey olur. Hadi bakalım, anahtarlarımız zaten yetiyor. Hızlı hızlı tıklıyorum. Destansı vermedi. Şimdi bu katta şöyle bir şey var. Devamlı anahtar kasıp devamlı bu şekilde puan kasarak da sıfırla diyerek buradaki ödüllerden devamlı faydalanabilirsiniz. Ama şuradakilerden alamazsınız artık. Yağma peti de olmasa çok vasat bir açım olacaktı bizim adımıza. <laughs> Şunları da açalım. Soyludan Ender Elmas, işlemlemiş Yakut çıktı. Başka da bir şey, düzgün bir şey tutturamamışız açıkçası. Goblin'i yaparak iki tane özellik aldık. Bir tanesi %10 şans arttırıyor. Bir tanesi de malzeme istemiyor. Mesela örnek veriyorum, Art 9'a bu zırhı denerken istediği malzemeleri istemeden basabiliyorsunuz. Şu anlık pek bir mantığı yok kullanmanın. Biraz önceki ödüllerden bir tane Antika Grena gelmişti. Efsanevi olsaydı Mitsi'ye denerdik. Antika'dan efsanevi atarken 100k, efsanevide Mitsi atarken de 150k istiyormuş. Demek ki biraz önceki paralarımız burada erimiş bizim. Şurada bir de elmasımız varmış. Bunu deneyelim bakalım. Elmas da geçmedi. Yontulmuştan Ender'e geçer. Ender'den Antika'ya geçti. O zaman efsanevi güzel. Bir tane de efsanevi elmas aldık. Altyapısı da çok da yokmuş. Gerek yok aslında üst atmaya da. Yine de yollayalım. Ender'imiz yok gerçi. Yakut'un altyapısı var gibi. Nasıl var ya? Bunlar nereden geldi? Niye geçmedin ki? Çok güzel para ederdi geçseydi. Bir an geçecek sandım. Yeşim bolca var. Fakat yeşime şu an ihtiyacımız yok. O yüzden üst atmaya da gerek yok. Zaten para su gibi gidiyor. 12'se gerek yok. Bizim için önemli olan Grena'ydı. Grena da bir türlü geçmedi. Mitsi atsak duvar mitsisi bizim için fazlasıyla yeterliydi. Yakut'umuz var. Fakat kullanamıyoruz. Ortalaması var, STR'si yok. Bayağı bir yarım yamalak bir şey oldu bizim adımıza. Bu arada pazarda satış var. 22M nereden gelmiş? Beşgen kalkan satılmış. Artı 7 bir beşgen kalkanımız vardı sersemlikti. Piyasada 25M'den vardı. Ben de 22M'den attım. Güzel satılmış. Üstümüzde 30M para oldu. Acaba bir antika Grena çeksek. Grena'nın antikasından efsanevilere üst üste vursak. 10M'miş, vazgeçtim, çekmeyeceğiz. <laughs> Biz bu parayı daha farklı, daha güzel bir şekilde değerlendirebiliriz. Pazarımda da şöyle art 4 kurnazlık vardı. Hayırlı olsun diyelim. Attık, taktık vallahi çok güzel oldu. Sürgünde iş yapar ok savuşturma. Yaklaşık 5-6 saattir oyuna giremiyorum. Oyunda maalesef bağlantı hatası sorunu vardı.
Bir arkadaş Emir'in yayındayken dedi ki mobil ağdan girdiğin zaman giriyor dedi. Evdeki Wi-Fi aparatını bilgisayara taktım kasaya. Harbiden de girdi mobil ağdan. Giremeyen arkadaşlar da varsa eğer bu sorun devam ediyorsa bilginiz olsun. Evdeki internetinizi kesin, mobil ağınızı aktif edin. O şekilde giriş yapabilirsiniz. Ben şu an o şekilde girdim. Diğer türlü giremiyordum. En son Goblin eventini değerlendirmiştik biliyorsunuz. Ben en son BK'larımı topladım. Okuyacaktım ki oyuna giremedim maalesef. Toplam bir 20 tane Münzevi ile birlikte Kırmızı Kurt Ruhu okuyacağız. Bunları bir okuyalım. Skillimizi biraz ilerletelim. Sonra hesabı kasılmaya bırakacağım. Bir an önce şu hesabı ilerletmem gerekiyor. Münzevi'yi buraya koyduk. Kötü ruhu buraya koyduk. Öncelikle bir tane Münzevi ile garanti süresi gelmemiş. Okuyalım o zaman. Hızlı hızlı okuyorum ben şöyle. Bütün kırmızı kurtları. Galiba Master 7 falan yaparız. Toplam 20 tane okuyacağız. Hadi bakalım. Şurada da var bir 3 tane. Kırmızı kurt. Kırmızı kurt. Master 7'ye geldi. Şurada da kalmış. Bir tane daha varmış. 5 BK sonra Master 8 olacak. Şunları da okuyalım. Kurt nefesi güzel geçti. M2 oldu. Burada bir kurt nefesi daha var. Başarısız. Bir kurt nefesi daha var. Güzel. O da geçti. Hadi sen de geç. Aha da bu da geçti. M3 oldu. Şimdi ben tekrar kuleye doğru gideceğim. Kulede biraz ay ışığı kasabilirsem kasayım. Hatta kuleye niye gidiyoruz ya? Biz doyuma gidelim. Şuradan bilgeliğin gücünü de alalım. 4 saat boyunca %100 XP kazanalım. Zaten yağma petimiz de var. Ay ışığı etkinliği varmış duyduğuma göre. Ganimet dedik. Bilgelik iksiri gözüküyor. Burada da beyaz ejderha gözüküyor. Allah Allah. Gözükmüyor olabilir ya. Sıkıntı yok. Biz şuradan doyuma bir gidelim. Doyumda umarım kasabiliriz. Şu an oyunda da bir sıkıntı var. Işınlanırken vesaire atarsa sıkıntı. İyi atmadı en azından. Gidelim bakalım ay ışığı düşürebileceğiz mi? Doyuma geldim. Doyumda takılıyorum da çok acayip derecede hileci var. Ufak tefek de ay ışığı kasıyorum. Gördüğünüz gibi 20 küsür tane kastım. BK'mız şimşek pençesi, unutkanlık, çember, artı 2 bir taş, bir tane de ruh taşı düşürmüşüz. Beyaz ejderha dönüşüm T yazıyor. Bu eventten kaynaklı düşmüştü. Bunu nasıl alacağız biz? Şuradan ganimetten bunun ayarları vardır. Tamamdır, bunu da ayarladık. Şimdi tekrar buralarda takılabiliriz. Hilecilerden fırsat kalırsa tabii her yer gördüğünüz gibi bomboş. Slot bile yok etrafta. Slotlar düşer düşmez ölüyorlar gördüğünüz gibi. Böyle içler acısı bir durum var maalesef. Ben bu videoyu burada sonlandırayım. Bir sonraki videonun girişinde eğer bir sıkıntı başımıza gelmezse tekrar giriş yapmış oluruz. Buraya kadar gelen izleyen herkese teşekkür ederim. Sağ olun, varın, eksik olmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.